ARAN İLE TURAN. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, devler top oynarken eski hamam içinde. Günler gelip geçti. Dertlere deva, gönüllere sefa geldi. Yıllar birbirini kovaladı. Kimi söylendi, kimi sustu. İşte böylece masallar doğdu. Çok eski zamanlarda Aran ile Turan adlı iki arkadaş varmış. Bunlar günün birinde uzun bir geziye çıkmışlar. Yol bu. Azıksız gidilmez. Yolda karınları acıkmış. Aran'ın getirdiği yiyecekleri birlikte yemişler. Bir süre daha gitmişler. Az mı gitmişler, çok mu gitmişler bilmem. Ama öğle vakti olmuş. Aran bu sefer Turan'ın yiyecek çıkarmasını beklemiş. Fakat kurnaz ve cimri olan Turan, yiyecek torbasının ağzını bir türlü açamadığını söylemiş. Buna inanan Aran yine kendi torbasından yiyecek çıkarmış. Birlikte bir güzel karınlarını doyurmuşlar. Yollarına devam etmişler. Az gitmişler, uz gitmişler. Yedi tepe, beş dağ aşıp bir dere kenarına inmişler. Yine yemek vaktiymiş. Aran bu sefer de arkadaşının yiyecek çıkarmasını beklemiş. Turan yine aynı şeyleri söylemiş. Çok iyi niyetli olan Aran, kendi yiyecek torbasını üçüncü kez açmış ve yemeklerini birlikte yemişler. Yemişler yemesine de Aran'ın yiyeceği tükenmiş. Gün kararmış, gölgeler suya düşmüş. Kuşlar yuvalarına tünemiş, gece olduğu için orada yatmaya karar vermişler. Aran uyanır uyanmaz arkadaşını aramış. Sanki yer yarılmış da içine girmiş. Meğer Turan arkadaşını atlatarak gecenin karanlığında kayıplara karışmış. Ne yapsın Aran? Tek başına yollara düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş. Derken geniş bir çayırlığa gelmiş. Orada bir ağaç dikkatini çekmiş. Öteye bakmış, beriye bakmış. Sonunda ağacın altında birilerinin yaşadığını öğrenmiş. Kimdir, nedir bunlar diye düşünüp duruyormuş. Sonunda bir yolunu bulup ağaca çıkıp beklemeye başlamış. Gece olmuş.
Cinler ağacın dibine gelmişler, ateş yakıp etrafına oturmuşlar. Sohbete başlamışlar. Ama tek gözlü cinin aralarında olmadığını fark etmişler. Başkan cin, iki cini görevlendirip tek gözlü cini bulup getirmelerini söylemiş. İki cin vakit kaybetmeden yola koyulmuşlar. Bir müddet sonra tek gözlü cini bulup getirmişler. Başkan cin nerede kaldığını, niçin geciktiğini sormuş. O da şöyle cevap vermiş. Padişahın kızını hasta ettim. Sonra pişman oldum. İyileştirmek için tekrar saraya giderken arkadaşlar beni buldular. İster istemez dönüp geldim. Başkan cin bunun çaresinin ne olduğunu sormuş. Tek gözlü cin eğer padişah ala öküzü kesip halka dağıtırsa kızının da iyileşeceğini söylemiş. Sabah olmuş, ortalık aydınlanmış. Cinler birer ikişer dağılıp gitmişler. Aran hemen şehre gitmiş. Bir kitapçıdan eski bir kitap alıp sarayın yolunu tutmuş. Ben bir doktorum. Uzaklardan geliyorum. Padişahın kızını iyileştireceğim demiş. Saray muhafızları Aran'ı padişahın huzuruna çıkarmışlar. Padişah Aran'a gerçekten doktor olup olmadığını sormuş. Aran da kendisinin iyi bir doktor olduğunu söylemiş. Bunun için de önceden hazırladığı birkaç hünerini göstermiş. Padişah da öyleyse kızımın hastalığına nasıl çare bulacağını söyle demiş. Padişahım, ala bir öküzü kestirip etini halka dağıtırsanız kızınız şifa bulacak demiş Aran. Padişah bu sözü duyar duymaz ala bir öküz kestirip halka dağıtmış. Kızı hemen sağlığına kavuşmuş. Bundan çok memnun kalan padişah Aran'ı başvezir tayin etmiş. Turan bir zaman sonra arkadaşının ününü duymuş. Bu durumu hazmedememiş. Her nasılsa padişaha kadar varıp, "Padişahım, başvezir yaptığınız kişi benim yakın arkadaşımdır. Beraber gezmeye çıkmıştık. Bir ovada uyuyorduk. Sabah kalktım ki Aran yanımda yok. Beni bırakıp kaçmış. Böyle birini kendinize başvezir tayin etmenize gönlüm razı olmadı" demiş.
Padişah Turan'ın sözlerine hemen inanmamış. Aran'ın doğru biri olup olmadığını anlamak için bir yakınını onu denemekle görevlendirmiş. 40 gün boyunca Aran'ı deneyen saray denetçisi onun hiçbir kusurunu bulamamış. Padişahın huzuruna çıkmış. "Padişahım, başveziriniz dünyanın en dürüst insanıdır," demiş. Padişah Turan'ı huzuruna çağırmış. "Seni yalan söylediğin ve iftira ettiğin için 40 yıl hapiste tutacağım," demiş. Askerler Turan'ı tutup hapse atmışlar. Aran ise başvezir olarak yıllarca hizmet etmiş.